Evet arkadaşlar. PES 2024 e-futbol bir bug buldum. Nerede? Barcelona'da. İki tane aynı futbolcu aynı takımda. Göstereyim şöyle. Eric Garcia. Bunun ne özelliği var? Bunun özelliği şu. Aynı topçudan bir tane daha var. Bu seferki stoper. Eric Garcia. Bakın defans oyuncusu olarak gözüküyor. Barcelona'da 1.82 76 23. Öbürü kaleci olan Eric Garcia. Şimdi bir defans bir kaleci yapıyorsun. Bir de şimdi bununla bunu karşılayalım. Kaleci olan Eric Garcia ve stoper olan Eric Garcia. Ama karşılaşma yaptığı zaman kaleci olarak gösteriyor. Bu adam stoperdi. PES doğrusu.